Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. İzlemeye doyamayacağınız bu videoda, Galatasaray'ın derbi ruhunu yeniden alevlendirecek bomba bir gelişme var. Süper Lig devinin, Avrupa'nın orta saha dehası Kevin De Bruyne için resmi teklif yaptığı bilgisi ortaya çıktı. Taraftarlar bu haberle adeta nefesini tuttu. Çünkü böyle bir transfer, Türk futbolunun geleceğini şekillendirecek cinstendi. Belçikalı maestro 32 yaşında ve pozisyonu itibariyle attacking midfield, ofansif orta saha, aynı zamanda merkezde de görev yapabiliyor. Kariyerinde Genk, Chelsea, Werder Bremen ve Wolfsburg gibi Avrupa devlerinde forma giydikten sonra 2015'te Manchester City'ye imza atarak yıldızını parlatmıştı. De Bruyne, City'de tam 422 maçta 108 gol, 177 asist üreterek, hem golcü hem de yaratıcılık açısından tarihe yazılmış bir isim oldu. 2024-25 sezonunun sonunda Manchester City ile vedalaşarak Napoli'ye serbest transferle imza attı ve 2 yıllık kontrat imzaladığı resmi olarak açıklandı. Transfermarkt'a göre güncel piyasa değeri 20 milyon euro olarak listeleniyor. Galatasaray, bu maliyeti karşılayabilecek uygun bir formül geliştirmeyi planlıyor. Sicili, her daim asist krallıkları ve playmaker performanslarıyla dolu olan De Bruyne, Premier League 2016-17, 2017-18, 2019-20 ve 2002-23 sezonlarında asist lideri olmuştu. Galatasaray'ın yönetimi, teknik direktörün hamleye yeşil ışık yakmasının ardından bu yüksek profilli transfer için temaslara başladı. Teklifle birlikte, De Bruyne'ye verilecek rol de netleşiyor. Avrupa'da yıpranmış orta sahayı güçlendirmek, lige liderlik etmek, Şampiyonlar Ligi'nde de iddialı olmak. Kariyerinde Premier League iki kez Player of the Season seçilen De Bruyne, Şampiyonlar Ligi zaferi ve 6 Premier Lig şampiyonluğu elde etti. UEFA'dan da birçok kez sezonun takımlarına seçildi. Böyle bir CV'ye sahip oyuncunun Galatasaray formasıyla Toptaş tribünleri arasında yer alması, renkli fotoğraflara ve tarihi anlara gebe. Napoli'ye transfer olsa da, İtalyan kulübünde henüz Süper Lig deneyimi olmadığı için bu teklif sürpriz bir rüzgar etkisi yaratıyor. De Bruyne, Belçika A milli takımının da kaptanı olarak 111 kez 31 golle sahada yer aldı. Galatasaray cephesinde bu gelişme karşısında hem sosyal medyada hem de camiada büyük heyecan var. King Kev lakaplı yıldızın Fatih Terim veya yeni teknik direktör yönetiminde nasıl şekilleneceği, maç içi dinamizmi nasıl farklılaştıracağı merak konusu. Sahadaki performansının yanı sıra saha dışındaki liderlik ve tecrübe birikimi de sarı kırmızılılar için büyük artı olarak görülüyor.
Avrupa kupalarında kritik maçlarda neler yapabileceği en çok konuşulan konu. Transferin gerçekleşmesi halinde, futbolcular arasında saha görüşü ve asist kilometresi en yüksek isim olan De Bruyne, Galatasaray'ın orta sahasını uluslararası arenada dünya standartlarına yaklaştıracak bir güç olabilir. Tabii bu teklif pazarlık masasında ilk adımı oluşturuyor. Galatasaray yönetimi şimdilik resmi teklif yapıldı açıklamasıyla gündemi güçlü şekilde kontrol ediyor. Gelecek günler transferin şekillenme süreciyle geçecek. Taraftarlar, sosyal medyada De Bruyne Galatasaray'la hashtag ile paylaşımlar yapmaya başladı. Takipçiler, ilk defa böyle yüksek profilli bir orta saha ismini Türkiye'ye getirme ihtimalini hayal ediyor. Bu transfer gerçekleşirse, sadece saha içi performansı değil, kulübün marka değeri, sponsorluk anlaşmaları ve global bilinirliği de ciddi düzeyde artabilir. De Bruyne'nin kariyeri, Galatasaray'da yeni bir efsanenin başlangıcı olabilir. Şimdi camia beklemede. Transferin resmi açıklaması ne zaman gelir? De Bruyne Türkiye'ye gelir mi? Cevaplar için kalan zaman azaldı ve her an gelişme olabilir. Bu heyecanı kaçırmayın. Galatasaray, Kevin De Bruyne ile yeni bir futbol devrimi mi başlatıyor? Adım adım izlemeye devam edeceğiz. Transferin arka planında ise Galatasaray yönetiminin uzun süredir süren büyük yıldız arayışı yatıyor. Başkan Dursun Özbek ve transferden sorumlu yöneticiler, bu kez sadece Süper Lig'e değil, Avrupa futboluna da ses getirecek bir hamle yapma niyetindeydi. De Bruyne, bu hedefin tam karşılığı olan bir isimdi. Kulüp, bu transferle yalnızca kadro kalitesini değil, uluslararası imajını da yeniden şekillendirmeyi planlıyor. Bu süreçte en kritik detaylardan biri de finansal fair play sınırlarıydı. Galatasaray, UEFA'nın sıkı mali denetim kurallarına rağmen transferi yasal zemin üzerinde inşa etmeye kararlı. Sponsorluk gelirleri, forma satışları ve özel projelerle De Bruyne transferinin maddi yükü hafifletilmeye çalışılıyor. Cimbom'un bu transfer için hazırladığı teklif paketinin içerisinde yüksek imza ücreti, performansa dayalı bonuslar ve 2 yıllık opsiyonlu sözleşme bulunduğu kulislerde konuşuluyor. Napoli ile yapılan ilk temaslarda ise İtalyan temsilcisinin kapıyı 10 milyon eurodan açtığı öğrenildi. Ancak De Bruyne'nin Galatasaray gibi bir projeye sıcak bakması, işin seyrini değiştirebilir. Oyuncunun ailesiyle İstanbul'da yaşama fikrine de olumlu baktığı, bu da görüşmeleri kolaylaştıran bir diğer faktör olarak dikkat çekiyor. Menakerinin İstanbul'a gelişiyle birlikte transfer dedikoduları daha da alevlenmiş durumda. Galatasaray taraftarı bu transfer haberine adeta kilitlenmiş durumda. Tribünlerde şimdiden King Kev tezahüratları konuşulmaya başlandı. Özellikle Şampiyonlar Ligi hedefiyle yola çıkan Sarı Kırmızılılar, böylesine tecrübeli bir yıldızı kadroya katarak yalnızca Süper Lig'de değil, Avrupa'da da daha etkili bir oyun planı kurgulamak istiyor.
Teknik direktör, De Bruyne'nin oyuna yön verme kabiliyetiyle takımın temposunu belirleyecek ana parça olacağını düşünüyor. Takım içindeki dengeler de bu transferle birlikte yeniden şekillenecek. Orta sahada Torreira, Kerem Demirbay ve Berkan Kutlu gibi isimlerin olduğu kadroya De Bruyne'nin eklenmesi, hem rotasyonu güçlendirecek hem de genç oyuncular için bir okul niteliğinde olacak. Özellikle altyapıdan yetişen futbolcular, böyle bir yıldızdan birebir öğrenme fırsatına sahip olacak. De Bruyne'nin transferi, Galatasaray'ın 2025 yaz döneminde yaptığı en çarpıcı hamle olabilir. Daha önce Sneijder ve Drogba gibi dünya yıldızlarını kadrosuna katan kulüp, bu alışkanlığını sürdürmek ve dünya futbolunun radarında kalmak adına yeniden cesur bir adım atıyor. Ancak bu kez hedef sadece kısa vadeli başarı değil, uzun vadeli planlamalarla sürdürülebilir bir futbol modeli inşa etmek. Sarı-kırmızılı yönetim, bu transferin yalnızca sportif değil, aynı zamanda stratejik bir yatırım olduğunun farkında. De Bruyne gibi bir isim, sadece sahadaki futboluyla değil, kulübün sponsorluk, medya hakları ve taraftar etkileşimi gibi ticari alanlarına da büyük katkı sağlayabilir. Özellikle Uzak Doğu ve Kuzey Amerika gibi pazarlarda Galatasaray'ın bilinirliği bu hamleyle birlikte ciddi oranda artabilir. Napoli cephesinde ise Galatasaray'ın teklifi ciddi biçimde değerlendiriliyor. Oyuncunun kontratında özel bir çıkış maddesi olmamasına rağmen, De Bruyne'nin istekli olması durumunda kulübün kolaylık sağlayabileceği belirtiliyor. Napoli teknik direktörünün ise bu ayrılığa sıcak bakmadığı, ancak alternatiflerinin değerlendirildiği gelen bilgiler arasında. İtalyan basını da transferi manşetlere taşıyarak gelişmeleri yakından takip ediyor. Galatasaray'ın içinde bulunduğu sezona baktığımızda, takım Süper Lig'de şampiyonluk yarışında Fenerbahçe ile kıyasıya bir mücadele veriyor. Avrupa Ligi'nde ise grup aşamasını lider tamamlayarak son 16 turuna adını yazdırdı. Bu bağlamda kadroya eklenecek olan bir dünya yıldızı, takımın sadece performansına değil, moral gücüne de doping etkisi yapacak. Avrupa arenasında tecrübeli ayakların katkısı her zaman belirleyici olmuştur. İstanbul'da sarı-kırmızılı taraftarlar dört gözle açıklamayı bekliyor. Taraftar grupları, sosyal medya hesaplarında De Bruyne transferi için özel görseller ve kampanyalar bile başlatmış durumda. Özellikle NF Stadyumunda oynanacak ilk iç saha maçında De Bruyne'ye özel bir pankart hazırlanması planlanıyor. Bu da gösteriyor ki, daha resmi açıklama gelmeden taraftar bu transferi kalben onayladı. Bu noktada gözler, Galatasaray yönetiminin alacağı son kararda. Oyuncuyla yapılan görüşmelerde büyük ölçüde anlaşma sağlandığı, şimdi sadece Napoli ile nihai detayların netleşmesinin beklendiği söyleniyor.
Önümüzdeki günlerde İstanbul'da yapılması planlanan sağlık kontrolleri, tüm sürecin nihai aşamasına geçildiğini gösteriyor olabilir. Peki, bu efsanevi transfer gerçekten gerçekleşecek mi? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray camiası, tarihin en sansasyonel transferlerinden birine imza atmak üzere. Kevin De Bruyne gibi dünya çapında bir yıldızın sarı kırmızılı formayı giyecek olması, kulübün yalnızca sportif hedeflerine değil, vizyonuna da doğrudan etki edecek. Bu hamle, Galatasaray'ın artık sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da en büyük sahnede yer alma arzusunun açık bir ilanı niteliğinde. Taraftar, kulüp ve yönetim, bu birliktelikle adeta yeniden doğmayı hedefliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu transferi dört gözle beklediği biliniyor. Oyun sistemini De Bruyne gibi lider bir orta sahaya göre şekillendirmeyi planlayan Buruk, hem yerli oyunculardan daha fazla verim almayı hem de Avrupa'da etkili bir pas oyununu oturtmayı amaçlıyor. Bu doğrultuda De Bruyne'nin liderliği, saha görüşü ve top dağıtımı, Galatasaray'ın çehresini baştan sona değiştirebilir. Bu süreçte dikkat çeken bir diğer nokta ise taraftarın sabrı ve inancı. Yıllardır Avrupa'nın dev kulüplerine kafa tutan bir takım olma hayalini sürdüren Galatasaray taraftarı, bu hamleyle rüyalarının gerçeğe dönüşebileceğine inanıyor. Tribünlerin, De Bruyne için özel koreografiler hazırladığı ve formalarının büyük bir ilgiyle satışa çıkmasının beklendiği konuşuluyor. Bu, taraftarın da bu vizyonun bir parçası olduğunun en açık göstergesi. Transferin resmileşmesi halinde, Süper Lig'deki rekabetin seviyesi bir üst kademeye taşınacak. Galatasaray, De Bruyne ile birlikte sadece sahada değil, rakiplerinin psikolojisinde de üstünlük sağlamış olacak. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor gibi ezeli rakipler için bu transfer, adeta bir güç gösterisi olacak. Cimbom'un vizyonunu genişletme çabası, Türk futboluna da seviye atlatabilir. Bu hamle sadece Galatasaray'ı değil, Süper Lig'in marka değerini de yükseltecek. De Bruyne gibi bir yıldızın Türkiye'ye gelmesi, dünya medyasının da gözlerini yeniden İstanbul'a çevirmesine sebep olacak. Uluslararası yayın hakları, sponsorluklar ve futbol turizmi gibi unsurlar, doğrudan bu transferden etkilenecek. Bu da Türk futbolu adına bir dönüm noktası olabilir. Şu an için Galatasaray yönetimi, sürecin her aşamasını büyük bir gizlilik ve titizlikle yürütüyor. Oyuncunun İstanbul'a geliş tarihi, basına kapalı görüşmeler ve özel sözleşme maddeleri kulüp tarafından saklı tutuluyor.
Ancak kulislerden gelen bilgiler, işin artık imza aşamasına geldiği yönünde. Bu da yakın zamanda resmi açıklamanın yapılabileceği anlamına geliyor. Transferin açıklanmasıyla birlikte Galatasaray, yeni sezona büyük bir moralle başlayacak. Taraftarın tribündeki enerjisi, De Bruyne gibi bir yıldızın sahadaki etkisiyle birleştiğinde ortaya konacak performans, hem Süper Lig'i hem de Avrupa'yı sarsacak potansiyele sahip. Bu da Galatasaray'ın yalnızca bugünü değil, geleceğini de yeniden inşa ettiğini gösteriyor. Kevin De Bruyne'nin Galatasaray kariyerine nasıl başlayacağı, ne kadar sürede takıma adapte olacağı ve hangi maçta ilk kez sarı kırmızılı formayı giyeceği merak konusu. Teknik heyetin, oyuncuyu özel bir programla yeni sisteme entegre etmeyi planladığı, kondisyon çalışmalarının da buna göre şekillendirileceği konuşuluyor. Hazırlık maçlarında göstereceği performans, taraftarın sabırsızlığını daha da artırabilir. Sonuç olarak bu transfer, Galatasaray'ın yalnızca sportif bir hamlesi değil, vizyon, cesaret ve kararlılık mesajı. Kulüp, tarih yazmaya hazırlanıyor. Kevin De Bruyne ise bu hikayenin başrol oyuncusu olmaya aday. Belçikalı yıldızın sarı kırmızı renklere katacağı değer, sadece bugünün değil, yıllar boyunca konuşulacak bir efsanenin ilk adımı olabilir. Tüm Türkiye'nin gözü artık resmi açıklamada. Galatasaray, futbol tarihine geçecek bir hamleyle, asrın transferi olarak tanımlanabilecek bir süreci sonuçlandırmak üzere. Kevin De Bruyne ile atılacak bu imza, belki de Türk futbolunun kaderini değiştirecek. Şimdi tüm camia aynı soruyu soruyor. Bu bir rüya mı, yoksa tarih yazmak için atılan ilk adım mı? Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.